Öncelikle günaydın. Bugün bu oyuna girerken gördüğüm resmi lansman yani 3.6 yamasını tanıtacağım. Ben de ilk defa sizle görüyorum. Hani bir iki kişi video atmıştı ama sonuçta artık yarın olduğu belli. 12. ayın ikisi. Yarın güncelleme gelecek. Bakalım neler geliyor. Şöyle tıkladık. 3.6. Yani yarın salı günü 9'da başlar. İşte 2 saat sürecek diyor. 11-12'de biter. İlk gelen şey Alacakaranlık alanı. 81. seviyeye ulaştığında, yani 80'den sonra zaten çemberdir, şudur budur'a geçiyoruz. Geçtik. Bakalım neymiş. Alacakaranlık alanına girdikten sonra kaynak taşıma ile düşman taraftaki oyuncuları veya muhafızları yenmek takım ve kişisel puanı arttırır. Bu Legend Online'daki alana benziyor aynı. Yüksek ihtimalle şurası bir, şurası bir. İşte karşılıklı çıkıyorsun. Şunları ele geçiriyorsun. Muhafızlar var burada bir iki tane. Onları kesiyorsun. Ortada da en çok yine burayı alan kazanıyor herhalde o kule mantığıyla. Muhafızları veya kaynak yağmacılarını yenmek ya da düşman oyuncuları tarafından yenilmek cesaret iradesi kazandırır. Bu da her yenildiğimizde %10 buff alıyorduk. Ondan bahsediyor herhalde. Cesaret iradesi birikebilir ancak bir düşman oyuncu yendiğinizde yarıya düşer. 2 milyonken işte 5 defa yenildin diyelim, %50 artıyor. Oluyorsun sen 3 milyon. Oynanış süresi sona erdiğinde takım puanı daha yüksek olan taraf galip gelir. Oyuncular günde yalnızca bir kez kazanç elde edebilir. Bu hak her gün sabah 5'te sıfırlanır. Bakalım bunun Alacakaranlık marketinde ne varmış? Buraya eklemişler. Güzel. Madalya 1000 tane alınabiliyor. İmparator asası. İşte o direnç şeyleri geldi mi bilmiyorum ama bunların gelmesi güzel olurdu. Ekstra direnç veren şeyler bunlar. Direnç, güç. Şu an şunu en alttaki nerede? Yok. Takmak için neler yapıyorduk? Bak bu oyunu bayağı bir değiştirir. Çok güzel olacak. Ama işte bir daha alanda inşallah şey vardır. VIP seviyesine göre şey yapıyordu. Kesiliyordu veya kesmiyordu. Şöhreti düşürür mü? Bakalım. Şöhret 400 binde son.
Onu dememiş ama. Neyse, ev ve ahır sistemi. Ev seviyesi ona ulaştıktan sonra açılır. Güzel, Legend Online'daki at ev gelecek yüksek ihtimalle. Çantadaki eşya kullanarak ahır bölgesindeki mucize ağacını yetiştirip durum değerini maksimuma getirdiğinizde kutsal ağaç sandığı elde edebilirsiniz. Bunu alıyoruz da bunun içinden ne çıktığını söylemiş mi? Söylememiş. Diyor ki işte şu hayvanları şunlarla besliyorsun. Ona göre inektir, attır size malzeme veriyor. Aynen, inek, beyaz at, alageyik, alageyiği hiç görmemiştim. Keçi, 30 taze süt, 30 taze süt ve yanında at nalı. Bu keçi boynuzu, bu 150 taze süt, inek bir şeysi, taze süt ve geyik. Neyse bakalım, ineğin şeyine baksanıza, 150 taze süt ne demek? Şu da at nalı 1.3. Hepsi bir şeyler veriyor işte. Bunları da yüksek ihtimalle şuralarda kullanırız. Aha burada. Sihirli atölyede kullanacakmışız. Neymiş? 30 dakika boyunca fiziksel saldırı %10 artar. Bayağı efsane. Hani tüm potları birleştirdiğinizde mükemmel bir şey olur. Bu neymiş? Altın ışıltılı bir kutu açıldığında rastgele 5-15 canavar taşı elde edilir. Güzel. Hani oyun biraz daha içinde tutmaya yönelik bir politika ilerlemiş. Çünkü biliyorsunuz oyuna bir saat ayırsanız yetiyor aslında. İlla hani savaş olması dışında ne bileyim top arabasıdır, birlik savaşıdır. Bunların dışında ek, kule, deneme. Gerisi de zaten hani arada girsen tıklasan yetiyor. Ben bunları bir saatte hallediyorum. Ama oyun bunları da ekleyelim. Hani zamanı olan yapsın. Etkinlik, zevkli, her şekilde takılın diyor. <clears throat> Sonra içerik genişletmeleri, karakter geliştirme, onur sistemi genişletildi. Sonunda yeni kraliyet muhafızı. Bir tane muhafız daha geliyor. Onun resmi var mı burada? Bakalım. Maalesef onun resmi yok. Onu da çıkarmaya çalışacağım. Size atarım. Şey gibi yüksek ihtimalle koruma. Bir kadın koruma ama yanında pet çağırabiliyor. Hani böyle büyücü, okçu veya savaşçı gibi değil. Yanında böyle ölü çağırıyormuş, pet çağırıyor. Hayvan çağırıyormuş gibi düşünün. Yüksek ihtimalle o gelecek. Yeni kraliyet muhafızı, uyanış, sefer şövalyesi, ejderha ustası ve alacakaranlık dükü seviyeleri eklendi. İşte üstüne 400'den 420, işte 440, kaç 1500'e kadar. Oo, biz 400 bini zor yaptık. Bu var ya ölüm gibidir. Her gün zaten sınır var. 6000 falan da sınır. 6000 miydi? Öyle hatırlıyorum. Yani şunu yapmak bir ömür.
Neyse, yeni onur seviyeleri İmparator asası kullanılarak yükseltilebilir. Acaba şuradaki asayı alıp bir rütbe üste mi atlıyoruz direkt? Her hafta bir tane alınıyordur belki. Bak bu işi değiştirebilir. Neyse. Birinci yetenek dönüşümü. Gelişmiş yetenek seviyesini arttırmak için karakter, XP ve altın gereklidir. Yükseltme tamamlandığında gelişmiş yetenek puanı elde edilir. Bunlar da yüksek ihtimalle yüzdelik. Şunlar da yetenekler. Hani büyücülerin yeteneği. Bizde de işte ne bileyim büyük max olur. Kalkan olur. <clears throat> Neyse. Beceri yükseltmek için gelişmiş yetenek toplam seviyesinin gerekli seviyeye ulaşmış olması gerekir. Bunlar çok da önemli değil. Yani oyunda var zaten. Aynı öyle geliştireceğiz. Deneme kulesi. Evet, bunu bekliyordum. Deneme kulesi geçtiğimiz ilk yerlerden biri. Direkt geçiyoruz, bitiyor. Hani kralın kulesi ne bileyim soyulup soyunmamaya bağlı genel olarak baştakilerin. Veya hani diğer yerleri de bir şekilde geçersin. Element, Araf'tır, şudur budur. Deneme kulesi en basit yer. Direkt geçiyordun. Şimdi zoru geldi. Kaç kat vermişler bakalım. Deneme hazinesi 2. Kaç kat oldu? 24'ün üstüne kaçtı? 36 mı oluyordu? Öyle bir şey oluyordu. Daha zorlayacak. Hatta onu da videosunu yarın atarım. Bunun dışında Lonca sahnesinin zor mod eklendi. Lonca lideri lonca serveti harcayarak lonca sahnesinin meydan okuma sayısını arttırabilir. Oo, bu bayağı iyi. Lonca sahnesine yeni hasar sıralaması eklendi. Oo, hasar sıralamasını direkt buradan göreceğiz. Hep birinciyi görebiliyorduk ya. Kim vurmuş kim vurmamış onu bile görebileceğiz. Bu bayağı iyi olmuş. Hem de birlik lideri için daha kolay. Yani sen saldırını yapmamışsın kardeşim diyebilir. Ama şu lonca serveti harcayarak lonca sahnesi meydan okuma sayısı arttırabilir. Zaten servet full. Yani herkes katkıyı günlük 50-100 yapıyordur. Lonca gümüş marketine yeni takas edilebilir eşyalar eklendi. Şu arıtmalar eklenmiş. İşte bir üst şeyler. Vulkan örsü, vulkan pensesi. Ama pahalı ya. 90'a 270 ne? Neyse. Muhafızlar yeni cezalandırıcı büyücü eklendi. İşte o dediğim. Yeni cezalandırıcı büyücü. Bu pet gibi bir şey. Yanında pet çağırıyor herhalde. Bunun yeteneklerine bakarız detaylı. Çünkü bir tane yanında oyuncağı varmış gibi görmüştüm. Binekler yeni canavar kralı geliştirme sistemi eklendi. Bu.
Ya bineğe özel artı basıyorsun. O gelmiş. Bineğe özel canavar taşını basma. Artı 5 güç, artı 5 zeka. Bunu da yavaş yavaş yaparsınız. Aynı anda yükseltmeyin de. Çiftlik. 3 yeni toprak alanı eklendi. Güzel. 9'dan 12'ye çıktı. Yeni haftalık aktiflik görevleri eklendi. 200. Aynen biz normalde günlük 200 yapıyorduk. Bir de şurada toplam haftalık vardı. Şuraya eklemişler işte 400, 600, 800. Hani bir tane fazla eklemişler galiba. İnşallah ödülü güzeldir. VIP seviyesi 18-19 seviyesi eklendi. Bak bu güzel. Neden? Adamlar 17'de çok yatıranlar için güzel. Adamlar 17'de kaldı. Şu an 20 bile olanlar olurdu yani olsaydı. Artı yüzlük binek veriyor. 19'da da artı yüzlük binek veriyor. Ama canavar ruhu değerine bakın 1000 1000 direkt. Ekstra özelliği var mı? Arkadaş sınırı artar 5 fazla. Yok ya hani öyle bir ekstrası yok. Sadece binek vermek için hani üste çıkın. Bir de yüksek ihtimalle günlük paket fazla olmuştur. Ne bileyim VIP 17 5 kaç 5000 5000K altın alırken yani 10.000 alıyordur herhalde bu da. Bağlı elması artmıştır. Neyse, içerik optimizasyonu. Ana arayüz düğmeleri optimize edildi. İnşallah şu oyuna da kuleye de bir bakarlar. Kulede telefondan bir giriyoruz. Harıl harıl donuyor. Hiç oynayamıyoruz bile. 5. kata gelmeden telefon yanıyor zaten. Otomatik savaş optimizasyonu. Savaşa girdikten sonra sağ taraftaki açılır panelden otomatik olarak kullanılacak beceriler seçilebilir. Bu güzelmiş. Savaşa girdikten sonra. Allah Allah, bunu merak ettim. Çiftler arenasına formasyon özelliği eklendi. Sonunda büyücüyü arkaya al, kendini öne al. Bu güzel oldu. Bir eşe sahip olunduğunda arkadaş listesinde eş en üst sırada görüntülenir. Güzel. Şans yıldızını yükseltme ön izlemesi. Sarı şans yıldızı yerleştirdikten sonra şans yıldızına tıklayarak yükseltilmiş halinin etkileri ön izlenebilir. Bak bu daha iyi oldu. Direkt kaderi, sarı kaderi oraya koyacağız. Neye dönüşebileceğini göreceğiz dönüştürürsek. Yani bu bilmeyenler için bayağı iyi olur. Çünkü bilen bir kişiden bakıyorsun. Kırmızıyı yapmış adam, ondan bakıyorsun. Bu ne %1, %2 veriyor diye. Peri marketinde S seviye peri ekipman kutusunun haftalık satın alma sınırı. Bu çok önemli değil. Zaten herkes 3S kullanmak zorunda. Gökyüzü yolu buff sonra her pazartesi, çarşamba ve cuma günü saat 5'te sıfırlanır. Güzel. Artık tek günlük değil 2 günde bir yapmışlar. Hatta cuma günü alsanız pazartesiye kadar duruyor. Hani %4 saldırı gelmiştir. O zaman 10. 11. katı denersin.
Muhafız seferi emri kullanarak muhafız seferi deneme hakkı arttırılabilir. Yani bu bize satılmıyordu ama günlük en fazla 10 kez arttırılabilir. Muhafız sefer emri elmas marketinden satın alınabilir. Elmas ya market eklemişler. Muhafız savaş emri kullanarak muhafız platformu meydan okuma hakkı arttırılabilir. Bunlar da aynı. Fırsat paketi haftalık paketlere korku bozkırı sefer emri eklendi. Bak bu değişik. Bu normalde yoktu. Haftalık olarak bizim girdiğimiz korku bozkırı var. Ekipmanı pembe yapma. Yani 80 kırmızı yap. Arıtmasını yükselt. Sonra işte pembeye geçir. Pembeden sonra da şu örs mü yeni kutsama eşyaları geliyor. İşte korku bozkırından o 800 tane şeyi yapıp bir üste geçiriyorsun. Onun seferi gelmiş. Haftalık bir tane daha az. Ben yaptım mesela. Hatta göstereyim size. Şöyle bir sayfayı yenileyelim. Şundan bahsediyor. Nerede? Şu işte. Titan çekirdeği parçası. Neyse, yeni güncellememiz bu. Hayırlı olsun şimdiden. Yarın detaylı videolar atarım. Oyuna yeni şeyler gelmesi tabii ki güzel olacak. Bilmediğiniz şeyleri erkenden yapmayın ama hani çok böyle yapmasanız da sizi cezalandıracak bir şey yok. Eskiden hani uzmanlığın yüzdesi vardı, şu vardı, işte savaşçı seçeyim, şu seçeyim falan filan vardı. Ama şu an ona çok da girmenize gerek yok. Takılın.
İlk önce geliyoruz buradan. Benim herhangi son 3-4 videomda vardır. Linke tıklıyoruz. Aşağıda açıklamaya tıklayın. Hemen şuna tıklayın. Tıkladıktan sonra Jolimex açılacak. Burada ne yapacaksınız? Geleceksiniz. Kaç o? 20 dolar. Yani 200 yıldız parası. 800 lira. Bunu alacaksınız. Ne demiştim? 800 küsür. Buna tıklayacaksınız. Sonra banka kredi kartını seçeceksiniz. User ID. Geleceksiniz buraya. Sizin ID'niz burada. Profilinizin üstüne tıklayacaksınız. Bu UID'i kopyalayacaksınız. Sonra buraya yapıştıracaksınız. Buradan S5'i seçeceksiniz. Ben S5'teyim. Kontrol ediyor. Doğrulandı. Yani bu hesabı gördü. Sonra geleceksiniz. Mail'i girin. Ondan sonra promosyon koduna PCPCTAY2 784. 850 nerede? 784 nerede? Hatta App Store'dan ve başka bir yerden alırsanız 900 nerede? Yani çok fark az görmeyin. 100-150 lira olarak görün ama hani 5 ay alsanız 6.sı beleşe oluyor.